HPV aşısı yani Human Papilloma Virüs. Bu rahim ağzı kanserinin %99 nedeni bu virüstür. Kadınlarda her 10 kadından bir tanesinde HPV yani Human Papilloma Virüs pozitiftir. Bunun bazı tipleri, 200'e yakın tipi vardır. Özellikle bazı tipleri yüksek riskli rahim ağzı kanserine yol açan virüslerdir. Bunlar hayatın belli bir döneminde kadının hayatına girer. Daha sonrasında ise rahim ağzı kanserine yol açabilir. Rahim ağzı kanseri kadın kanserlerinde 4. sırada yer almaktadır. Birçok gelişmiş ülkelerde Amerika, Avrupa, Avustralya hatta Çin'de dahi bu rahim ağzı kanseri aşısı rutin aşı programındadır. Yani devlet tarafından karşılanan bir aşıdır. Yalnız maalesef ülkemizde henüz karşılamamaktadır. Ama bir kansere karşı bir aşı var ve kanıtlanmış, etkinliği kanıtlanmış bir aşı. 3 doz halinde yapılır. Bunun ikili, dörtlü ve dokuzlu aşı olmak üzere 3 tipi vardır. İkili rahim ağzı kanseri aşısı şu an bulunmuyor. Dörtlü aşı ve dokuzlu aşı olmak üzere 2 tane aşı tipimiz var. Dörtlü aşının rahim ağzı kanseri karşısında koruyuculuğu %80 civarındadır. Dokuzlu olan aşının koruyuculuğu ise bir miktar daha fazla, %15 daha arttırır, %85'e yakın koruma sağlar. 3 doz halinde yapılır. 0, 2 ve 6. aylarda yapılır. Bu aşılar kliniğimizde mevcuttur.